Yapılamadı biliyorsunuz koronadan dolayı.
Evet. Evet.
Hiç kimse cenaze töreni yapamıyor. Hiç kimse yedi mevlütleri, işte kırklar yapamıyor. Yemekler dağıtılamıyor. O zaman ben ne yaptım? Bir restoranla anlaştım. Civardaki fakir ne kadar varsa, bir de evde koronalı olup, çünkü korona olunca yemek pişiremiyorsun, hastasın.
Doğru.
Koronalı evlere babamın anamın hayrına yemek götürün dedim.
Ay
Allah kabul etsin.
Allah.
Allah kabul.
ne güzel.
Şimdi ilk defa babam annem için helva burada yapılacak.
Hoş geldiniz hocam
Gel sen helvaya bir
Evet.
mutfağımıza.
hazırlan. Miraç da bize bugün ne yapacak? Onu bize göstersin.
Hocam ben tencerenizi ısıttım bu arada.
Ah harikasın.
Bir de önden bir şey daha söyleyeyim. Tereyağınız vardı sizin bir 300 gram. Ben onun bir 200 gramını kendim halledeyim dedim.
Evet.
Cuma günü biz yayında krema çırpmıştık.
Oh.
Çıktı mı o tereyağımız?
O evet işte o yetişmemişti. Ben onu daha sonra program sonrasında çırptım. Mikserin en yüksek derecesinde yaklaşık bir 20 dakika, yarım saat kadar. Fakat onu şey yapmadım, hani tuzlamadım. Dedim yayında yapalım diye. Şimdi onu çıkardım, buzlu suyla birlikte onu topladım, ayırdım.
Ha, bu bizim yapımımız.
Oh, ellerinize sağlık.
Demet yaptı bunu.
Hocam biraz tuz atar mısınız bize?
Tabii ne kadar?
Bu ya tereyağı mı oldu şimdi
Onunla bir kaşık.
Tabii.
bu?
Evet evet, kremadan, kremadan evet.
Krema çırptık, tereyağı oldu ha.
Tabii tereyağı.
Şimdi ona tuzunu ekledik. Onu da bir yoğurayım. Ben size bundan vereyim bir 200 gram. Sonra öbüründen de 100 gram eklerim.
100 gram da ek yapalım.
Al sana ev yapımı tereyağı.
Tamam.
Sen bize ne yapacaksın?
Ev yapımı tereyağı.
Onun dışında.
Ben size bugün ne yapacağım? Yalancı mantı yapacağım. Makarna mantısı yapacağım. Şöyle hazır mantılara güvenemediğimiz günlerde evde hanımlar da eğer yufka açmasını istemiyorsa, hocam buyurun bu sizin artık.
O makarnayı tek tek kıymalamayacaksın herhalde.
Çok teşekkür ederim.
Evet, tek tek kıymalayacağım o makarnayı.
Tek tek mi?
Tek tek.
Tabii yalancı çok kolay
Ya
Ya aslında
oluyor bu.
içine bas kıymayı, ne uğraşıyorsun Miraç Allah aşkına ya.
bunun olmaz ama öyle. Bunun doldurması biraz meşakkatli oluyor sadece. Şu içinin hazırlığını anlatayım size. Yaklaşık 200-300 gram kadar bir kıymamız var.
100, 200, 300.
<laughs> 100 203.
200-300 yani işte o arada.
<laughs> Bilemedin 200.
Yarım kilo olmaz ama yani bir pakete çünkü.
Tamam.
Bir tane soğan rendemiz var. Onun suyunu sıkarak içine ekliyorum.
Hı hı.
Baharatlarını ekliyoruz. Her zaman ne kullanıyoruz biz? Pul biber, siz de seviyorsunuz acı zaten.
Evet.
Karabiber.
Karabiber.
Demet Hanım çok sever.
Tuz.
Çok az tuz.
İkbal vereyim mi sana şeyleri?
Tamam.
Neyleri? Yok yok, oraya geleceğim.
2 diş sarımsağım var.
Ha bu tarafa.
Onun bir yarısını sadece buna koyuyorum. Yarısını da sosuna koyacağım.
Ha, bir de sosu var bunun.
Tabii bu malzememizi böyle iyicene yedirerek yoğuruyoruz.
Bunları şimdi tek tek o makarnaların içine mi yerleştireceğim?
Tabii bunları tek tek onların içine.
Hakikaten de.
Ay, yok canım.
Yani evdeki
Aa.
Daha neler.
hanımlara kolay olsun diye sadece şunu söyleyebilirim. Şanti torbası varsa evlerinde, krem şanti torbası, onun içerine doldurarak şöyle sıkarlarsa çok pratik bir şekilde dolar. Hiç bıkmasınlar, en azından çocuklarına sağlıklı bir şeyler yedirsinler. Bir taraftan da burada onun üstünün sosu var, domates sosu var. Onu da söyleyeyim. Onda da bir yemek kaşığı biber salçam, bir yemek kaşığı domates salçam, bir tane domatesin rendesi. O az önce kalmış ya orada sarımsakların yarısı.
Hı hı.
O sarımsakların yarısı, yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ var.
Onları da oraya.
Hmm.
O da sosu.
Bu burada sos kaynadıktan sonra ona 2 bardak da 2 sıcak su ekleyeceğim. O sos haline gelecek. Sonra bu harçtan böyle alıp şöyle tek tek içine basacağız bunları.
En sevdiğim şeye bu sosu ya.
Evet. Ama burada tahta kaşık kullansak.
Şurada ben biraz önce doldurdum.
Tahta mı kullanayım?
Tahta kullanalım.
Ha, Demet Hanım çekmeceden verebilir misiniz?
Ne olur? Benim hep içim gidiyor biliyor musun ustam?
Tamam.
Miraç Usta.
Özür dilerim.
Bir bunu sana vereyim de sen bunu kullan.
Doğrudur.
Tahta kaşıkla yap ne olur.
Şöyle tek tek makarnaların içini dolduruyoruz.
Tahta kaşık yok, bunu da kullanayım.
Sonra diziyoruz. O sosu da daha sonra üzerine ekleyeceğiz. Fırına vereceğiz bunu.
Sen Demet'le doldur onları. Sabrını ölçelim Demet Akalın. <laughs>
Ben bunu hayatta yapmam. Hiç yalan söylemeyeyim yani.
Denemek ister misiniz?
Sen dene bakalım.
Demet Hanım denemek ister misiniz?
Yok aşkım dur,
Çay
Hadi
ellerim temiz.
kaşığıyla
sen de helvaya başla. Hadi helvamızı yapalım.
Hiç bulaştırma beni.
şunu da göstereyim. Çay kaşığıyla daha kolay da olur. Yani şöyle ucuna aldın.
Nasıl?
Abi bir şey söyleyeceğim. Şu makarnayı haşla, kıymayı bas içine.
Şöyle.
Ne uğraşacağım bununla ya?
Tamam, bir günde kıymalı makarna yaparız o zaman.
Rahmetli Nüket de yaprak sarmasını öyle yapmıştı.
Ama bak bu pişsin. Yayından sonra çok lezzetli olacak. Çok beğeneceksiniz bunu.
Aşkım lezzetli olacak da bu.
Bunu kısayım mı biraz?
Olabilir. Ha, kısmayalım, ona su ekleyelim.
Bunu sen bir saatte anca doldurursun Miraç.
Ha, su ekle.
Kaç dakikamız var?
Sen onları doldur Miraç.
Bir saatimiz var. Ben onu doldurur pişiririm Allah'ın izniyle.
Ne hadi.
Tamam, bekliyorum onu.
Yaklaşık 2 bardak sıcak su ekliyorum ona.
Ben helvayı bekliyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Malzemeleri o zaman söyleyeyim. O pişere dursun. Ha?
Tamam. Evet İkbal Hocam, şimdi size yardımcı olayım ben bir taraftan.
Allah razı olsun. Şimdi bu benim Rafet Usta'nın tarifi arkadaşlar.
İnşallah.
Kendi YouTube kanalımda da yapıyorum böyle bazen tarifler. Orada da yayınlamıştım. Hani burada sizin tekrarınız olacaktır mutlaka, kaçırma şansları olmayacak. Bunun için Rafet'in demesi, marka söylemiyorum ama vakumlu irmik alacaksınız. Bir paket yarım kiloluk vakumlu irmik. Ondan sonra 3 su bardağı süte ihtiyacımız var. Bir tam bir çeyrek bardağı suya ihtiyacımız var. 300 gram tereyağı, 4 paket dolmalık fıstık, 1 paket vanilya ve 3,5 su bardağı şekere ihtiyacımız var. Bu helvanın püf noktası hem şerbetinin hem de helvanın ikisinin de sıcak olması. O yüzden tereyağımızı Sayın Miraç Usta'nın hazırladığı tereyağını hemen koyuyoruz.
Bak tereyağımız.
Ben yani her zaman tencereyi önceden ısıtıyorum ki yağı yakmamış olalım. Bir altını yakıverirsek.
Hemen yaktım hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunları da buraya alalım.
Yanıyor mu şu anda Miraç?
Evet,
Yanmıyor.
Yani
tereyağını ben söndürmüştüm.
yak.
Yağ biraz fazla. Hani margarinle de yapabilirsiniz de ben hiç margarin kullanmıyorum.
Biraz alacak mısınız?
Evet, alacağım. Çünkü bayağı bir yağ. Heh, tamam. 300 gram tereyağı. Fıstığımız var. Dolmalık fıstık tabii ki
Bizim yağın güzelliğine bak.
Evet, bir de 300 gramdan fazla oldu o sanki.
Yağ işine mi girsek, ne yapalım?
isteğe göre arkadaşlar.
Şunu karıştırsana.
Evinizde çok yoksa kullanmayabilirsiniz. Ceviz de kullanabilirsiniz. Çok faydalı çam fıstığı, hele hele şu dönemde eğer bütçeniz uygunsa mutlaka tüketin.
Değil mi?
İçinde çok değerli mineraller var ve her zaman altında maden olan yerlerde çıkıyor çam fıstığı. Tereyağımızı erittik. İçine de Bismillahirrahmanirrahim attık.
Hadi bakalım. Bu böyle kavrulacak Allah'ın izniyle.
Ben de bu akşam anneme gideceğim yemeğe.
Ha.
Annemden bu senin tek istediği şey helva.
Aa.
Tabii herkesin annesi yapar, herkesin annesinin helvası kendine güzel gelir ya.
Bu bayağı açık değil mi altı?
Abi bizim evde de çok yaptırıyorum ben ya.
Açık açık.
Açalım hocam sonuna kadar.
Miraç Bey. Heh. Bir yandan da sütümüzü kaynatacağız.
Ben dökeyim şuraya süt.
Arkadaşlar. Heh, sütü buraya alıyoruz.
Kaç bardak bu süt?
3 bardaktı galiba. Neydi ezberimde yok.
Evet evet 3 3.
3 bardak süt. Bir tam bir çeyrek bardak suyu da koyacağız.
Oo.
Ve
Sen bunun duasını da yapıyorsundur içinden İkbal, değil mi?
beraberce besmeleyle. Yanlış söylemiyoruz değil mi? Şekere bir bak.
Evet evet. 3,5 bardak da şekerimiz var.
Bismillahirrahmanirrahim. Peki. Suyumuzu da koyduk.
Bu helvanın bir şeyi var mıdır İkbal? Yani hep ölülerimizi kavururuz ya. Yani bu bir gelenek mi?
Yok, İslamiyet'te böyle bir şey yok. Bu şey yani bir gelenek.
Gelenek değil mi?
Evet.
Lokma dökerler bazıları da.
<laughs> Onu bir alıverelim olur mu? Şey tencerenin dibinde ayaktık ya, herhalde ondan olmuş olabilir. Hafif bir pembeleşecek, çok yanmayacak. Bu işin püf noktası. Çok besleyici irmik.
Hı hı.
Durum buğdayından yapılıyor. Makarnanın içine de durum buğdayı konuluyor. Glisemik indeksi çok bizim için iyi. Hemen acıktırtmıyor. Bunun içine bir de dondurma da aldı mı arkadaşlar?
O dondurma sosyetik işi ya.
Dondurmalı mı yapacağız?
Dondurmalı olmasın.
Hava çok soğuk olduğu için üşütürüz diye dondurma almamışlar.
Peki almadılar. Sunumda. Heh, tamam, unuttuk demiyorlar da. <laughs> Tamam. İçine kaseye sunum yaparken azıcık helva koyup bir de dondurma koyup tekrar kapatıp ters çevirdiğimizde yerken böyle sıcak ve soğuğun müthiş bir şeyi.
Oo.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiç sorun yok.
Yiyeceğiz ama ya.
Yeriz yeriz, ne olacak? Protein. <laughs>
Bütün ölmüşlerinize gitsin. Ekran başında şu an izleyen kim varsa helvamız onların yerine de kavurmuş olalım.
Amin, amin. Yani Allah böyle benim gibi olanlar varsa hani yemek veremiyorlar babaların annelerinin hayrına, bir esnaf lokantasına benim dediğim yöntemi mutlaka yapsınlar. Çünkü o kadar çok dua aldık ki ya işte biz pişiremiyorduk ama kimseden de yardım istemiyoruz. Çünkü bu veba gibi. Kimse gelmek istemiyor senin evine.
Evet.
Hı hı.
Hiç kimse yardım etmek istemiyor. Hani çok yakın akrabalarının dışında dışlanmış oluyorsun ya. Resmen ben kıyametin provası diyorum buna.
Ya düşünsene hasta oluyorsun ve kimse şeyine gelemiyor, ziyaretine gelemiyor.
Vallahi ürküyorsun diye uzak duruyorum ya baksan.
Şöyle aslında benim şu anda antikorum var.
Bu sende antikor var, bu aşılı.
Ben aşılıyım. Ben çarşamba günü galiba ikinci doz aşımı vurduracağım.
Ben de aşılıyım.
Miraç sen de aşı oldun mu?
Ha.
Evet, ben de aşı oldum.
Ha sen de evet doğru. Sen
İkinci doz aşılarımız,
Antikorumu
gönüllüydün ama değil mi?
evet gönüllülerdendim ben de.
Sen de yazdırmıştık seni. Ben korktum yaptıramadım ama bak şimdi de geç kaldık.
ama yani doktor bir daha alırsan ölürsün dedi. Hatta dün otelde arkadaşlar Mehmet Beyler geldiler ya röportaja.
Tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Birisi yazmış gene gezmelere başladın, gene hastalanacaksın, öleceksin diye bana.
Tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Ay Allah tövbe tövbe.
Allah göstermesin.
Dedim ben iyice anlatmak için bunu kabul ettim. İnanın bana ilk günden itibaren bütün kanallar aradı.
Hı hı.
Hiçbirine hani gitmedim. Hastaydı olduğum için hem de. Ama sizi kıramadım. Çok teşekkür
Allah razı olsun.
İyi yaptın ama bak ne güzel herkese dokundun bugün biliyor musun?
ediyorum. Benim için de iyi oldu. Evet bakın şimdi iyice köpürdü tereyağımız mis gibi. 1 kilo Bismillahirrahmanirrahim. Vakumlu, 1 kilo demişim, yarım kilo vakumlu irmiğimizi aldık. Artık bunu kavuracağız. Yani çok kısa zamanda yapılan bir şey ama birazcık bilek gücü. Bunun için benim ayrı kaşığım var.
Evet hocam.
Değil mi Miraç Usta?
Evet hocam.
Alişan yorulunca al.
Yani elin yanmasın diye böyle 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 böyle.
Sen yorulunca ben devam ederim.
Tamam, ha, erkek gücü ha.
Şerbeti verirken de biraz korumak gerekiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şöyle şöyle.
Ay çok güzel oluyor be.
Ha, vanilyamız var mı orada?
Bayılıyorum helvaya ya.
Ha.
Var efendim.
Vanilyayı ocaktan inince alacağız.
Getireyim mi?
Yok, onu en son koyacağız Alişancığım.
Vanilya ve badem var.
Dualarımızı yapalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere de şifa olsun. Annemin babamın ruhuna. Okuyayım mı bir şey o zaman?
Okusana.
Tabii tabii tabii.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estaizu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu'llezî la ilahe illahu. Alimul gaybi ve şehade. Huverrahmanirrahim. Huvallahu'llezî la ilahe illahu. El melikül kuddüsü's selamül müminül müheyminül azizül cebbarul mütekebbir. Sübhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmaül hüsnâ. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ardı huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna. Allah'ım kabul et. Tekabbel minna, bizden kabul et. Rabbena tekabbel minna. Verhamna, bize merhamet et. Verham mevtana, ölmüşlerimize merhamet et.
Amin.
Veşfi merlana, hastalarımıza şifa ver. Ve defi belaya, bütün belaları defet ve gadaya ve gazaları, bütün kazaları, olumsuzlukları bizden uzak tut. Bi hürmeti sırrı suretil Fatiha. Amin. Allah razı olsun. Yakıyor değil mi?
Ölmüşlerimizin ruhuna Allah razı olsun valla.
Allah kabul etsin.
Ha, sağ olun. Burada hani belki hemen herkes yapmak isteyecek. İnanılmaz güzel bir helva bu. Tane tane olacak, bayılacaksınız. Püf noktası, bu da sıcak olacak, o da sıcak olacak. Hem helvası hem sütü. Bunun altı yanıyor değil mi hocam?
Tabii tabii yanıyor.
Hı hı, yanıyor yanıyor.
Bunu biz karıştırdık mı? Şekeri koyduktan sonra vallahi unutmuş
Galiba karıştırmadık ha.
Hemen vereyim.
olabilirim.
Şununla
Alişan Bey.
Temiz mi o Miraç Usta?
karıştırsam şey olur mu? Temiz temiz. Bir dakika yine şey yapayım.
Ha, temizse karış. Yok, gene tahtayla karıştıralım şu küçük bir şeyle.
Tahta mı?
Tahta şey o üçüncü şeyde var.
Ben o silikonları koymak istemiyorum hiç. Çünkü kanserojen yani.
Ver bize tahta ver.
Sen tabii daha çok korkuyorsun şimdi şeyden
Şunu vereyim de şöyle çift taraflı
Dikkat et.
değil mi?
karıştırsın.
Yok, ben yani hiç mesela kullanmadım onları hayatımda.
Tamam.
Hep tahta kaşık kullandım.
Tahta en güzel. Bak işte anam babam usulü en güzeli.
Evet.
Hii, tutmuş mu dibi?
Hatta bakırlarım var benim
Dibi tutmuş.
Eyvah.
evde.
Karıştır karıştır.
Bakır kullanıyorum. Yok yok, tutmaz. Daha kaynamadı.
Yok dipte daha şeker şey olmadı, karışmamış. Homojenik bir şekilde şekerimizi
Evet, evet. Ne yapıyoruz?
karıştırıyoruz.
Annen de mi irmik helvası yapıyor Alişan?
Annem irmik değil, normal un helvası yapıyor ama muhteşem yapıyor yani.
Onu, ay ben de ona bayılırım.
Ay.
Herkesin annesi tabii ki çok güzel yapıyordur. Herkesin annesinin yaptığı kendine iyidir.
Bu arada mantıları da dizdik.
Şimdi, oh maşallah.
Yani diziliyor.
Nerede dizdin daha? İkinci sıradasın Miraç Allah aşkına.
Diziliyor.
Bakın köpürmeye de baş. Benimkine baksınlar, seninkine bakmasın. <laughs>
Ha.
Mis gibi. Sen bunu karıştırırken bir
Oh.
Doktorumuz.
konuğumuz daha var, bir doktorumuz var.
Tabii. Evet, gelecek değil mi?
Sen hazır olunca sen bize işaret et.
Tamam.
Biz yanına geliriz. Mira sen gel buraya yardım et, sütü karıştır.
Tamam.
Yok, bir kerecik karıştırmak kafi.
Aha, süt
Ha, yeter mi?
Yeter.
idealdir.
Tamam.